Herkese selam. Arkadaşlar beni görmeye böyle hiç alışık değilsiniz. Çünkü ben önceden gözlük kullanıyordum ve tekrar kullanmak zorunda kaldım. Aslında gözlüğüm yanımda değildi falan filan. Artık böyleyiz. Neyse. Arkadaşlar bugün Radiant'ta geçen son yetmişinci bitirmiş Efe kardeşimin hesabındayım. Efeciğime buradan hesap verdiği için çok teşekkür ederim. Arkadaşlar Efe geçen sezon Radiant bitirmiş. Ondan sonra Radiant, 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 Radiant. Çocuk full Radiant. Şimdi Efe'nin önce bir kariyerine bakalım. Efe kardeşimiz full M V P atmış neredeyse Immortal'da. Şu anda da Immortal üç bin yüz seksen üçüncü iki yüz on sekiz rank ratinginde, yani iki yüz, iki yüz on sekiz puan öyle söyleyeyim. Şimdi arkadaşlar Efe'nin koleksiyonunu sizlere göstereceğim. Efe'nin koleksiyonu ağzına kadar dolu. Ben Efe'nin hesabını çünkü daha önce giriş yaptım ama bunu sizlere video olarak çekmek istedim. Şimdi arkadaşlar öncelikle Twitch yayınlarıma gelen kişilere Twitch yayınımda beş kişiye tam tamına üç yüz, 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 üç yüz V P vereceğim. Twitch yayınlarıma gelmek istiyorsanız açıklamadan gelebilirsiniz. Discord sunucuma gelerek de çekilişin sonuçlarını öğrenebilirsiniz arkadaşlar. Şimdi sizleri daha fazla bekletmeden ve meraklandırmadan şöyle bir koleksiyona basalım. Ananı arvadını. Yani şöyle genel olarak baktığınız zaman arkadaşlar hesapta bakış açısında şu şekilde hiç boş bir şey yok abi. Hiç. Asil klasiğinden tut Oni short'u bile var hesapta. Mal, bunu niye aldın? Her neyse arkadaşlar şöyle öncelikle bir klasiğe bakalım. R G X'i de çekmiş. Abi para var. Bak sesi bak. Çok iyi. İtik mitik. Mükemmel. Stinger Fatih. Bulldog. Başka var mı güzel Bulldog? Protokol var. Oğlum çocuk ne yapmış ya? Efe bu kadar dolu değildi oğlum o hesap. Yani kim kim istemez ki şöyle bir hesabı olsun abi. Asil Spectre, Yitik Spectre, R G X Spectre, A. Abi hesapta Radiant puanı yok. Yetmemiş. Hala hesapta bin yedi yüz V P kenarda duruyor. Bir şey olursa alayım kaçayım diye amına. Hesap ağzına kadar dolu. Yağmacı Guardian. Of. Dum. Şunun sesi var böyle dum. Forsaken oğlum çok iyi ya Yitik. Sarmal, R G X, Ion. Ya bunu niye aldın kanka amına koyayım ya? Minecraft mı oynuyoruz ya? Valorant oğlum burası. Riot, Riot. Ejderinden tut her şeyine kadar var oğlum ya. Asil Frenzy. Başka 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 bir şey yok. Daha ne olacak ki? Asil Bucky var oğlum. Başka var mı? Yok. Phantom on yedi tane var. Özel harekat, Spectrum, Anomali, Afet, R G X, Protokol, Asil, Oni, Ion, Işık Muhafızı, Ares. What the fuck are you doing kardeşim? Asil Odin oğlum heybete bir bak ya. Of ama böyle daha iyi ya. Vallahi.
Vandal'a geçelim. Champions var. Dragon, Yitik, Deli Pop. Başka ne var? Origin var. Asil var. Ya abi gerçek mevzu bu ya. Gerçek mevzu bu ya. Asil mavi ya. Kim ne derse desin ya. Hayatımda gördüğüm Valorant zamanı boyunca en iyi skin Asil'dir arkadaşlar. Yağmacı olan diyenler şu an anama söylemeyin amınız.
Amına koy.
Arkadaşlar sizce en iyisi hangisi? Soruyorum sizlere. En iyi Vandal hangisi? Yağmacı. Leş ya. Leşenga ya. Işık muhafızı harcı um ne daha ne olacak ki ya? Şerif'te ne var? Protokol var. Yağmacı var. Arcane Şerif var. üç tane var. Geri oğlum on dört tane Şerif skin'i ne kanka? Gözünü seveyim. Bunlar ne ya? Şunları bağışla biraz. En önemli olan bıçaklar. Arkadaşlar hesapta şu an hissediyorum. yirminin yok çok yirminin altında bıçak yok. yirmi sekiz ebenin, yemin ediyorum ki bakmadım arkadaşlar. Kur'an çarpsın bakma. Allah belamı ver bakmadım.
Ya benim.
Ama bu ne kanka, gözünü seveyim ya. Uni Pençe çok iyi bir bıçak bu arada. Arkadaşlar şöyle bütün bıçakları size gösteriyorum. Tamam mı? Şöyle bir daha geçeceğim. Hızlı hızlı. Şu yirmi sekiz bıçağın arasında ulan keşke benim olsun dediğiniz bıçak hangisi? Hangisi olmasını ister? Şu an yirmi sekiz tane bıçak var ekranda. Şöyle arasından birini tutup Efe'nin hesaptan hop aldığını düşün. Hangisini, hangi, hangisini alırdınız? Amına koyayım konuşamıyorum. Hangisini alırdınız arkadaşlar? Benim direkt tercihim bu abi. Mevzu bu. Mevzu bahis bu. <clears throat> Arkadaşlar bir hesap inceleme videosunun daha sonuna geldik. Efe'ye de hesabı verdiği için çok teşekkür ederim. Efe eyvallah kardeşim. Size, sizler de hesabınızı incelememi istiyorsanız, gerçekten hesabınız full artı fullse veyahut da top yüzün içerisinde bitirdiyseniz bana Discord sunucumdan veya Instagram'dan açıklama kısmından bulup ulaşmayı lütfen unutmayın. Videoya like atmayı, kanala abone olmayı ve video hakkındaki görüşlerinizi yazmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Öpüyorum, hoşça kalın.